Yarattığı tablo, yarattığı ortam bambaşka. E, merkezi güç zaten merkezi idare olabildiğince iktidar olanaklarını yereldeki sorunları çözme amacıyla değil, iktidardaki partiyi nasıl güçlendiririm amacıyla kullanma ve bu iradeyi hiçbir zaman eksik etmeden yoluna devam etme gibi değişmez bir politika uyguluyor. Bu böyle devam ediyor. Artvin'imize bakalım. Türkiye'nin model, model ve örnek bir ili. Neresini nasıl geliştirirsek Türkiye'de her zaman her zaman o model olması hiçbir zaman eksik olmayacak ve daha da daha da göz önünde, vitrinde olacak. Kültürüyle, her yönüyle, her türlü değerleriyle Artvin olabildiğince zengin. Olabildiğince zengin. Bu zenginliklerini geliştirmemiz, korumamız, yaşatmamız ve bunun bunun da yol ve yöntemi kuşkusuz burada birlik ve beraberliği, barış ve kardeşliği artırmaktan geçiyor. Artvin'in çevre sorunları bambaşka. Artvin'in çevre sorunları ranta dönüşmemeli. Artvin bütün Türkiye'de gündeme geldi, gündeme oturdu. Nasıl? Artvin halk olarak iradesini ortaya koydu. Bir Cerattepe'yi Türkiye öğrendi. Nasıl öğrendi? Halkın gücü nedeniyle öğrendi. Bu Artvinli olmanın bir özelliği. Her konuya böyle sahiplenmek durumundayız. Türkiye'de nerede nasıl böyle bir mücadele verilebiliyor? Kaç yerde verilebiliyor? Artvinli işte karayollarına bakıyoruz. Heyelanla herkes doğduğu yere adeta hapsediliyor. Merkezi iktidar burayla ilgilenmiyor. Temelden bir yaşam hakkı sorunu. Ulaşım böyle. Her yönü, doğası, doğası nasıl talan ve ranta çevrilim, çevrilir? İktidar bu gözle bak bakıyor. Artvin'i, Artvin'i koruma, Artvin'i her yönüyle, her yönüyle geçmişindeki gibi ileriye taşıma amacıyla bakılmıyor. Artvin'de kendi üstünlüğünü nasıl nasıl devam ettiririm anlayış bu. Anlayış bu. Ama işte burada burada bizlerin birlik ve beraberliği ve Artvin'de değişmeyen değişmeyen bir Model var. Her seçim sonrası bakılır. Haritada nerede ne gözüküyor? Artvin'in bir farklılığı, farklılığı ama Artvin'in farklılığı işte kuzeyde bir kırmızı, haritada kırmızı. Ama bunu korumanın yol ve yöntemleri dediğimiz gibi partimizin halka dokunması, Artvin'in sorunlarına dokunması, Artvin'in sorunlarına çözüm üretmesi ve bu çözüm üretmesiyle de inandırıcılığıyla, projeleriyle ortaya çıkması gerekiyor. Partimiz buna çalışıyor. Burada birçok aday adayı arkadaşımız var. Hiçbir aday adayıyla kavga içerisinde değiliz. Bütün aday adayı arkadaşlarımızla bu tatlı bir liste yarışı. Elbette olacak. Yarın yine hepimiz partideyiz, yine hepimiz partiliyiz, yine hepimiz aynı aile içerisindeyiz. Başka bir şey söz konusu değil. Ama burada bu listede kim yer alırsa yarın diğer arkadaşlarımızla beraber yine partimiz için çalışacağız. Yine Artvin için çalışacağız. Dediğim gibi aramızda hiçbir kavga olamaz da zaten. Böyle bir şey söz konusu değil. Biz burada birlik ve beraberlik için buradayız. Hepimiz daha fazla bir şey yapmak için varız. Onun için varız. Her birimizin, her birimizin ifade etmek istediği projeler vardır. Ben ısrarla şunun altını çiziyorum. Birliğin, beraberliğin, adaletin, hukukun, demokrasinin, barışın, özgürlüklerin hepsinin, hepsinin yaşanabildiği bir Artvin. Hepsinin yaşanabildiği bir Artvin'le model bir Artvin. Bu mücadele, bu mücadeleyi A K P iki bin bir yılında kuruldu. Türkiye'de vermeye başladık. Bedel ödüyor muyuz? Ödeyeceğiz. Bedel ödemeden hiçbir şeyi elde etmek mümkün değil. Hiçbir şey getirilip altın tepsiyle önümüze koyulduğunda o altın tepsiyi koyan aynı tepsiyi bir başka gün alıp götürüyor. Onun için bedel ödemeye de varız. Artvinli olup da bedel ödemeyen var mı? E bedel ödeyeceğiz. Bedel ödeyeceğiz. Onun için, onun için adayız. Başka bir şey için değil. Ben bedel ödemeye varım. Onun için desteğinizi istiyorum. Bedel ödemeye varım. Sizden destek talep ediyorum. Bütün arkadaşlarım destek talep ediyor. Ve bu desteğinizi talep ederken sadece bireysel bir amaç değil yapmak istediğim. Herkes mücadelesiyle ortaya çıkmıştır.
Az önce ifade ettim. iki bin birde A K P kurulduğundan itibaren yaptıkları, FETÖ ile beraber yaptıkları baskılar, yaptıkları işler, işlemler ortada. Her yerde, her yerde olabildiğince, olabildiğince mücadeleyi vermeye çalıştım. Bunu kendime bir paye olarak değil ama bu en önde olmayı gerektiriyorsa en önde de olmaya çalıştım. Artvinli olarak da başka bir şeyi zaten düşünmedim. Bu topraklar bizi nasıl yetiştirdi? Bu topraklar bize çok şeyler verdi. O verdikleri değerler nedeniyle de bir yerde oturup kalmayı kendimize yediremiyoruz. Her yerde bir toplumsal sorumluluk duyuyoruz. Her yerde o toplumsal sorumlulukla biz bu adımları atmak durumundayız diyoruz. Öyle demiyor muyuz? Her yerde, her yerde gücün hukuku haline getirdi. Yargıyı da topu tankı bir tarafa attı. Nasıl darbelerde top, tank, tüfek kullanılıyor? Yargıyı bir silah haline getirdi. O silahla kimi nerede susturacağım? Kime ne yapacağım? Bütün muhalefeti, basını, hukukçuları, önde geleni, herkesi dipçik gibi, silah gibi kullandığı yargı yoluyla susturma yoluna gitti. Bulunduğum görevler itibarıyla yirmi iki yıl boyunca hep yargıdaki bu iş ve işlemlerin takipçisi oldum. Bu tablo beni A K P döneminde ister istemez yargının hafızası haline getirdi. O nedenle partime sorumluluk duyuyorum, ülkeye sorumluluk duyuyorum, demokrasiye sorumluluk duyuyorum, hukuka sorumluluk duyuyorum. A K P döneminde adaleti bir adaleti bir tarafa atarak, adaleti bir tarafa atarak yargıyı silah gibi kullanan A K P'nin bu tablodan Türkiye'yi kurtarmak için nerede ne yasa değişmesi lazım? Nerede yargıdaki yozlaşma nerede? Neyi nasıl değiştireceğiz? Neyi nasıl yapacağız? Hangi uygulamayı düzelteceğiz? Bu hafıza olma durumum nedeniyle ben diyorum ki Türkiye'de, Türkiye'de bunun için ben bu göreve talibim. Bakın, Türkiye'de Demokrat Parti döneminde yaşananlar, hukuk ortadan kalkmıştı.
bin dokuz yüz altmış sürecini getirdi. Şimdi A K P on iki Mart onu biraz götürdü. on iki Eylül götürdü. A K P dibe vurmasına yol açtı. A K P dibe vurmasına yol açtı. Şimdi hepimiz burada adliye işi düşmeyen ne kadar insan var bilmiyorum. Ama aynı konuda işi düşüp de aynı kararı alan insanlar var mı? Okuyoruz, basından okuyoruz. Aynı konuda işi düşüp aynı kararı alan çok nadirdir. Hele hele, hele hele bir tarafından siyasi iktidarı ilgilendiriyorsa, bir tarafından siyasi iktidarı ilgilendiriyorsa, hakimlerin dizleri titriyor arkadaşlar. otuz beş yıllık yargıçlık, savcılık, avukatlık yaptım. Hatta onu da bırakalım. otuz beş yılda kürsünün sanık tarafında da yer aldım. Tanık tarafında da yer aldım. Oturdum savcıyken kendi kararlarımı yazdım, katip tarafında da yer aldım. Yargıçken oturdum, katiplik görevimi yaptım, orada da yer aldım. Şikayetçi oldum, orada da yer aldım. Bir mübaşirlik yapmadım. Ama yargının o içler acısını, içler acısı halini her yönüyle yaşadım. Toplum için adalet kavgası verdim. Türkiye'de en çok yargılanan yargıç ve savcı oldum. Bundan onur duyuyorum. Evet, Artvinli olmasaydım böyle olmazdı. Bu, bu bir kavga. Bu bir mücadele. Bu bitecek bir mücadele değil, sürdürülecek bir mücadele. Bu mücadeleyi sürdürmenin yolu bu düzeni, bu düzeni elbette sandıkla değiştirmek. Sandıkla değiştirmekten sonra da bu mücadeleyi iktidarı aldık diye orada oturmak değil, bu mücadeleyi daha da çok artırmak. Bunu yapacağız. Bunun başka başka yolu yok. Bu mücadeleyi, bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Türkiye'nin bugün en büyük sorunu insan sorunu. Bilgi, beceri, yetenek, donanım, ehliyet, liyakat var mı? Kamu kurumlarına gidiyorsunuz. Sizin anlattığınız konuyu anlayabilecek kaç kişi? Siz kendi meselenizi karşıdaki kişiden daha iyi biliyorsunuz.
Onu anlat.
Yani Türkiye bu boyutlara geldi. Bunun yolu az önce ifade ettim. İktidara gelince, iktidara gelince o koltuklarda kalmak değil. Mücadele vermek, daha çok mücadele vermek. Artvin'imizin sorunları özelinde burada sorularınızı da yapmak istediklerimizi de yanıtlamaya varım. Türkiye özelin, Türkiye genelinde de sorularınızı yapmak istediklerimi yanıtlamaya varım. Ama elbette önce Artvin'den başlayacağız. Bir taraftan da bir taraftan da Türkiye için yapmak istediklerimizi de ortaya koyacağız. Artvin'de köylerimizde insan kalmadı. Köylerimizde okul kalmadı. Ben köyde doğdum. Köy okulunda eğitim hayatıma başladım. Artvin'de, Şavşat'ta kaç tane köyümüzde okul var? E köyde okul kalmayınca köyde nüfus olur mu? Sağlık ocağı yok köylerde. Okul yok köylerde. Hep bize anlatılır. O dönemi canlı yaşamadık köy enstitüleri ama elbette çok büyük yeri olan kurumlar eğitim dünyasında, toplum hayatında. Ama köy okullarını çekip aldığınızda köylüyü tarımdan, topraktan, köyden çekip alıyorsunuz. İç göçü yaratıyorsunuz. Hepsi büyük şehirlere göç, göç ediyor. Ayrıca yoksulluk, ayrıca yoksulluk, bambaşka hayatlar ve orada ayrı bir intibak sorunları. Köyler boşalıyor, tarım ortadan kalkıyor, hayvancılık ortadan kalkıyor. Her bir sorun bir diğerini tetikliyor, her bir sorun bir diğerini tetikliyor. Artvin bunu en ileri derecede yaşıyor. Eğitim boyutuyla, tarım boyutuyla, hayvancılık boyutuyla, her yönüyle hangi tarafını sayarsak en ileri derecede yaşıyor. Ha buralara, ha buralara sadece kağıt üzerinde teklif vermekle, soru önergeleri vermekle veya ya, sadece yasa teklifi vermekle değil, sadece söylemle de değil, böyle konuşmakla da değil. Halkla beraber eylem yapmaya var mıyız? Hep beraber eylem yapmaya var mıyız? Ben bunun için adayım. İktidar olunca da gündemde olacağız. Gündemde olmazsak, iktidarda olduğumuzda bile kendi sorunumuzu, kendi sorunumuzu toplumda en önde, en önde ortaya koymazsak bizim sorunlarımıza sıra gelmez arkadaşlar.
Evet, birçok sorun çözülmesi için iktidar, iktidar olarak birçok listeler yaratılacak ama onların önüne geçebilmek için kendimizi göstermemiz lazım. Nasıl göstereceğiz? Gidip orada bakanlıklarda kuyruğa girmek bambaşka ama burada halk olarak kendimizi göstermek bambaşka. Ben her şeyin halkın gücüyle olacağına inanıyorum. İktidarda iken bile her şeyin halkın gücüyle olacağına inanıyorum. Bireysel olarak hiçbir şey olmayacağına inanıyorum. Kapalı salonlarda veya mecliste her şeyin çözüleceğine değil, halktan güç almadıkça hiçbir şey olamayacağına inanıyorum. Dolayısıyla halktan uzaklaşmadan, her zaman halkın içinde kalarak, her konuda bu düşünceyle hareket edeceğime burada söz veriyorum. Bu sözüme sadık kalacağıma da söz veriyorum. Türkiye'de bu adımı yargı dünyasında iki bin altı yılında yargı rayından çıktığında söz vererek attım. Çünkü gelen iktidar yargıya tokat vuruyordu, giden iktidar tokat vuruyordu. Her birinin tüzüğüne bakıyordunuz, yargı bağımsızlığı. Ya bütün iktidarlar yargı bağımsızlığı istiyor ama her gelen yargıyı bağımlı kılıyor. Bunun yöntemi neymiş? Örgütlenmeymiş. İktidarda iken bile, muhalefette iken bile. Türkiye'de ilk kez yargıyı örgütledim arkadaşlar. Demek ki ama neyi gördük? Çok büyük adımlar attık. Çok büyük adımlar attık. İktidar baktı ki gerçekten örgütün gücü bambaşka. Sarı örgütler kurdu. Bizde, bizde birçok insanlara birçok vaatlerle işi rayından çıkardı. Biz hiçbir vaatlere kanmayacağız. Burada sözümüz neyse o sözümüze sadık kalacağız. Hiçbir vaatlere kanmayacağız. Aynı içtenlikle bu mücadeleyi yapacağız. Yaptığımız mücadelenin sonuçları ortada. Hiçbir dönemde, az önce ifade ettim, açılmayan dava, yapılmayan disiplin cezası kalmadı, etmedi. Geri durmadık. Yargıçlık görevime başladığımda en çok şundan çekiniyordum. Ya ben en ileri derecede terfi etmeliyim diyordum. Asla hakkımda disiplin cezası aç, soruşturması açılmasın diyordum. Hele hele yargılanmak mı? Kendime bunu bir hakaret olarak görüyordum. Baktım ki mücadele etmek zorundasınız. Tam tersi.
Disiplin cezasıyla almak zorundasın. Davaysa yargılanmak zorundasın. Eğer bir takım düşünceler yaşama geçsin diyorsanız o bedelleri ödemek zorundasınız. Onun için Artvin için çok şey yapmak zorundayız. Her zaman iktidarındayken de muhalefetindeyken de çok şey yapmak zorundayız. Her türlü bedele de her türlü bedele de ödemek zorundayız. Artvinli her zaman ödüyor. Bunu Artvinli, Artvin'i Artvinli'ye anlatmaya da gerek yok. Ama yönetimin Artvin'de halkla birlik ve beraberlikle hareket etmesi gerekiyor. Seçilmişlerle halk arasında kopukluk olmaması gerekiyor. Ve ben böyle bir durum ortaya çıktığında seçilmiş bir pozisyonda halkla daha çok iç içe olacağıma söz veriyorum. Seçilmiş bir pozisyonda kendimi güvenceye aldım, iş tamam demeyeceğime söz veriyorum. Bunun bir dönem çalışması ve benden daha iyi yapacak insanlar elbette olacak ve bunun bir, bir dönem olacağını ve bu bayrağın aldıktan sonra teslim etmem gerektiğini, bu bilinçte olduğumu ve böyle hareket edeceğime de söz veriyorum. <clears throat> Kendi içimizde, kendi iç barışımız zaten bunu gerektiriyor. Artvin'de parti kültürüne bakalım arkadaşlar. Cumhuriyet tarihinden bugüne gelelim. Hep böyle gelmiş mi? Ne zamana kadar böyle gelmiş? Böyle gelmezse iç barış kalmaz arkadaşlar. Artvin'de iç barış kalmazsa, bir partide iç barış kalmazsa topluma iç barışı nasıl sunabiliriz, nasıl yansıtabiliriz? Önce kendi içimizde onu sağlamalıyız. Kendi içimizde iç barış olursa toplum bizi samimi bulur. Toplum dediklerimizin gerçekten inandırıcı olduğuna karar verir. O halde, o halde önce, önce kendimizin ne kadar gerçekçi olduğunu ortaya koymamız lazım. Ben bu konuda içten olduğuma size söz veriyorum. Hareket edeceğime söz veriyorum. Bu konuda, bu konuda bunları ifade etmeme de fazlasıyla gerek yok. Çünkü zaten, zaten partideki görevler doğal olarak böyle olması gereken görevler.
Bunun ötesini buradaki hiç kimsenin düşünmeyeceğini de, aksinin olmaması gerektiğini de, herkesin başka bir şey düşünmediğini de ben öyle algılıyorum, öyle olması gerektiğini de ifade ediyorum. Bütün her yerde Türkiye'de bakın nerede tıkanıklık yaşanıyorsa orada orada demokrasiyle ilgili sorunların öne çıktığı yerlerde bunlar yaşanıyor. Biz demokrasiyi savunuyorsak, hukukun üstünlüğünü savunuyorsak önce kendimiz model olacağız. Ben buna söz veriyorum. Buna söz veriyorum. Tekrar ediyorum. Burada halkın isteğinin sadece sistem içerisinde nasıl yerine getirileceğinin bir aracısı olacağım ben. Halktan kopamam ki. Halkın istekleri olacak, buranın sorunları olacak. Halkın istekleriyle o sorunlar o hukuk düzeni içerisinde nasıl gündeme getirilebilir? Benim görevim bu olacak. Yoksa ben oraya gittiğimde buradan uzaklaşmayacağım. Artı anayasa gereği görevim olacak. Onları yerine getireceğim. Dediğim gibi Artvin halkının benden istekleri olacak. Onu da anayasal düzen nasıl ortaya konulmasını gerektiriyorsa onu yapmaya çalışacağım. Yoksa yoksa burada halktan uzaklaşmayacağım. Aksine ve aksine daha daha fazla halkın içinde olmak zorundayız. Halkın temsilcisi halktan uzaklaşamaz. Partisinden hiç uzaklaşamaz. Parti örgütlerinden asla ve asla uzaklaşamaz. Onu oraya parti taşıyor. Parti taşıdığına göre parti örgütleri neyse parti örgütlerinde de açıklık esas olmalı. Parti örgütlerindeki açıklık oraya yansımalı ve halkla partide kaynaşmalı. Ben bunları yerine getireceğime söz veriyorum. Artvinli işte o haritada haritada hiç değişmeyen kuzeydeki kırmızı renk vardı ya, bunun için Artvin böyleydi. O renk değişmesin diyoruz. Ben o renk hep öyle sabit kalsın. Hatta daha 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 o mühür orada daha kalıcı olsun diye bunun için bu göreve talibim. Onun için desteğinizi istiyorum.
Ve burada hiçbir ilçe, her ilçede, her ilçede herkesin az önce de tekrar ifade ettim. Artvin'in yaylası, ilçesi, köyü, beldesi, her yere nereye gidersek her yerde başka bir özellik, başka bir güzellik veya başka sorunlar. Bunun için bir ayağımın Artvin'den eksik olmayacağını tekrar tekrar ifade ediyorum. Tekrar tekrar ifade ediyorum. Seçilmişlik bir ayrıcalık değil. Milletvekili olmak bir ayrıcalık değil. Milletvekili olmak buradan kopmak değil. Tam aksine gözü kulağı burada olmak, kendisi burada olmak demek. Ben burada olacağıma söz veriyorum. Zaten buradayım. Ama her zaman ulaşılabilir olacağım.